Bu videoda if else örneği yapalım. Ee, if else nedir? Eğer ve değilse. Şuradan yeni bir uygulama yapalım. Ee, ne yapmaya yarar? Bir durumun e, doğru olup olmadığını, bir ifadenin doğru olup olmadığını e, kontrol etmeye yarar. E, bunu nasıl yapalım? E, iki tane sayı isteyelim kullanıcıdan. E, bunlar ne olsun? Notlar olsun. İki tane notu e, alıp toplayıp ortalamasını bulalım. elli ve üstünde ise e, kişi geçsin, yoksa dersten kalsın ya da kaldığını belirtir ifade ya da geçtiğini bildirir ifade ekranda gözüksün. Yazmaya başlıyorum. Şuraya console nokta key olsun, tek tuşla çıksın programdan. İfadesini yazdıktan sonra değişkenlerimi tanımlamaya başlıyorum. Ee, integer olarak not bir ve not ikiyi tanımlayacağım. Ve double olarak ortalamayı alacağım. Niye ortalamayı double aldım? Ee, sınavda girilen notlar tam sayı olsa da e, ortalama tam sayı olmak zorunda değil. Ee, ne yapıyorum? Programı yazmaya başlıyorum artık. Devam ediyorum. Console nokta write ile notumuzu giriniz diyorum. Ve daha önceki yaptığım uygulamalardan hatırlayacağınız gibi <clears throat> klavyeden değer alıp bunu ne yapıyorum? Convert ediyorum. Herhangi birisi olabilir. Line ifadesiyle bunu aldım. Evet, ilk sayıyı okuyup otuz ikilik integer'a çevirip not birin içine attım. Ee, programların uzamaması için try catch, e, finally bloklarını falan burada kullanmayacağım. Çeşitli kısıtlamalara gideceğim. Ee, ekranda sığabilmesi için. Şunu şuradan kopyalıyorum. İkinci not için yazmakla uğraşmamak için kopyalayıp kontrol C ile kopyalayıp yapıştırıyorum. Şuraya da bir iki tane nokta koyup aynı hizaya getirelim. Şuradaki değişkeni de not iki yapacağım. Şuradaki gibi. Ee, ortalama eşittir diyorum. Not bir bölü iki artı not iki bölü iki şeklinde yazabileceğim gibi bunlar ortak olduğu için ikisinde de bu ifadeyi şu şekilde sadeleştirebilirim.
Evet, şöyle bir doğru bir e, sonuç olacaktır. E, parantez yazmadan yazarsam eğer bunları not birin tamamını alıp not ikinin yarısını alır. E, matematiksel bir yanlış yapmış olurum orada. Genelde derslerde yapılan hatalardan birisi de budur. E, ne yapacağım şimdi? Acaba e, öğrenci geçti mi kaldı mı? Geçme notu olarak elliyi belirledim. ellinin altının kalmasını, üstünün geçmesini istiyorum. elli ve üstünün. If diyorum. Bakın if tanımlı bir ifade. If else de çıktı burada. İki kere tab'a bastığımda true dedi. Bizim bool tipte bir değişkenimiz. Bu ifade doğruysa şuradaki işlemi yap demek. Değilse başka bir yapıda çalışacak. Ee, ben önermede bulunuyorum. Bir önermede. Diyorum ki e, ortalama elli. Evet, e, klavyeden girdiğim değerleri alındığında ortalamanın elliden büyük olması durumunda bu ifade doğruysa arkasındaki tek satır, şöyle söyleyeyim, arkasındaki tek satır işleme alınır. E, tek satırdan fazla ifadeyi kullanmamız gerektiğinde, e, tek satırdan fazla işlem yaptıracaksak şu ifadenin doğru olması durumunda, şu önermenin doğru olması durumunda süslü parantezi kullanırız. Tek satır için bile süslü e, parantezi kullanmanın bir sakıncası olmadığı için e, bu şekilde bırakıyorum bunu. Ekranda şunu yazsın. Console nokta write geçtiniz de yazdırabilirim ya da bunu birazcık uzatıp ile geçtiniz diyebilirim. Buraya da ortalamayı koyarım. Ortalama değişkenini koyarım. Bana ne yapacak? Ee, bana notu verecek. elli ile kırk ile on dokuz nokta beş ile artık kaçla e, geldiyse şu ortalamaya gelen değere göre işlem yapacak. Tabi on dokuz nokta beş de buraya gelmesi mümkün değil. elli ve üstünde buraya gelecek. Ee, şimdi şuradaki ifade nedir? Ee, iki parçası olması niye? Bu ortalamanın büyük veya eşit olduğunu ifade eder. Şu durumda örneğin eşitliği ifade edecek sadece. Sadece eşitken bu işlem doğru olacaktı. Ya da ünlemle ne olacaktı? Eşit değil olacaktı. Ya da Küçük eşit, küçük eşit olacaktı. Birden fazla ifadeyi de aslında burada kullanmamız mümkün. Bundan sonraki videoda buna bakalım. Şimdi e, ortalamayla geçtiniz. Peki e, bir çalıştırayım programı. Notumu elli altmış girdim. Ortalama elli beş, elli beş ile geçtiniz dedi. Programı sonlandırayım. Peki yanlış değer, e, değerler böyle değilse on ve kırk olsun notlar. Ortalaması otuz olacaktır. Bakın herhangi bir ifade göstermedi. Çünkü ne oldu? E, ortalama otuz olduğu için şu koşul yerine gelmedi. Ortalama elliye eşit ya da elliden büyük değil. Şu koşul doğru olmadığı için şuradaki parantezin içine hiçbir şekilde girmedi ve buraya geldi. Burada da bir ifade olmadığı için hiçbir şey anlayamadık. Bizim buraya da bir ifade koymamız lazım. Aslında else ile başlamamız lazım. Else ile başlamadan bir kere e, bir ilave kod ilavesi yapayım. Niye else'yi kullanmamız gerektiğini de böylece görmüş oluruz. Kaldınız yazıyorum. Çalıştıralım. Bu bir durum için doğru olacak. Bir durum için de yanlış olacak. Örneğin ben on beş ile elli beşe girdiğimde ortalama otuz, otuz beş olacak ve kaldınız yazacak. Doğru çalışıyor gibi gözüküyor ama aslında hatalı çalışıyor. Onu nasıl anlayacağız? Tekrar çalıştırıyorum. seksen beşe doksan dedim. Bakın hem geçtiniz hem kaldınız dedi. Ve aslında bir hata daha yaptı şurada. Tür dönüşümleriyle ilgili yapmam gereken bir işlem daha var. Aslında bu değişkenleri de double alacağım. Ya da şuraya bir ifade yazı vereceğim. Evet, kaldınız niye yazdı? Ee, bu kısım yukarıdaki ifade doğru olsa da yanlış olsa da çalışmakta. Bunu nasıl düzeltirim? Buraya else ifadesini koyduğum anda şu olur. If bloğu doğruysa şu kısım çalışır, else hiçbir şekilde çalışmaz. If bloğu yanlışsa else çalışır. Şu durumda çalıştırdığımda biraz önce hatalı sonuç veren doksana altmış beş ifadesinde ne olacak? Geçtiniz diyecek ve kaldığınız kısmı if ifadesi doğru olduğu için çalışmayacak. Ee, burada aslında şuraya yapacağımız küçük bir ekleme ile şu kısmın düzgün çalışmasını sağlayabiliyoruz.